Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ta saklambaç oynuyoruz. Allah. Arkadaşlar şu tomurcuyu alayım. Evet. Çok mantıklı bir hareket bence. Evet. Beni kolay kolay herhalde burada bulamazlar. Gel gel kardeş, gel yanıma gel. Gel yanıma gel. Oğlum ya. Oğlum ya. Arkadaşlar üstümde arkadaşım var. Altımda da ben varım. Lan oynama fazla, oynama. Bekliyoruz gelmelerine. TNT merdivenden çıkıyor işte, bu kadar da güzel. Hareket etmeyin lan, anlayacaklar oğlum. Evet, bir tane. Bak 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 nasıl gidiyor. Yukarıya çıkıyor. Çok akıllıca bir hareket. Evet arkadaşlar, hala bekliyorum. Gelen giden yok. Büyük ihtimalle bu tur herhalde birinci olacağız. Allah. Allah geliyor. Aha, evin içine baktı. Arkadaşlar şekil değiştirsem mi? Çok mu saçma olur? Saçma olur herhalde. Şu anda şekil değiştirmemek lazım. Evet. Şu yan tarafa kayalım ki daha gerçekçi dursun. Buradan ok atarak onlara zarar verebiliyoruz arkadaşlar. Hatta öldürebiliyoruz da. Evet. Bu tipsiz gelecek. Lan. Ana bana vurmadı. Akıllıya bak. Vallahi akıllı. Lan yürü git. Evet arkadaşlar gitti gördüğünüz gibi. Evet, bende bir de balta var. Herhalde artık daha buraya bakmazlar. Çünkü 2-3 tanesi gitti. Biraz stresli bir mini games. Bir de geldi vurdu falan, hiç fark etmedi. İlginç bir şey yani. Allah. Allah gelme. Gelme. Gel. Oha, nasıl gördün? Evet arkadaşlar, bu arada bulduk. Sıralama bu şekilde arkadaşlar. Tabi bulanlara göre belirlendi. İkinci turla devam edeceğiz. İkinci tur daha iyi saklanmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar başlayacak. Tabi ben bu mini games'i F5'te oynuyorum. Sizlere de taktik olsun. F5'te oynayın. Bir de düşmanınızı her zaman daha yakın olursanız daha bir iyi olur bana göre. Şimdi her aralıkta bir tane var. Niye burada olmasın? Adam bunu düşüneceğini zannetmiyorum. Bir bekleyelim. Umarım bizi bulamaz. Bu arada saklananlar. Oğlum yanıma gelme ya. Yanıma gelme. Şu arkadaş da arkadaşlar saklanan bir kişi.
Evet, bekliyoruz. Çıkacaklar birazdan. Tam karşımızdaki yerden çıkacaklar. Arkadaşım ve ben bekliyoruz. Biraz <laughs> tırsıyorum açıkçası. Kardeş sen de tırsıyor musun? Saksı kardeş. Saksı kardeş. Bu arada kişi sayısı arkadaşlar 4 oldu. Aramaya devam ediyorlar bizleri. Şöyle F5'te bir kez daha sağımıza solumuza bakalım. Boşsa belki bir şekil değiştirebiliriz şuradaki. İşte kitaplıkta ya da başka bir şey çevirebiliriz kendimizi. Ne oldu? Meow yaptı. Yanımdaki arkadaş da mevledi. Arkadaşlar heyecanla bekliyorum. Cidden şu an korkuyorum biraz. Çıkalım ya. Bu kadar saklanmak bize göre değil. Evet, arkadaşımız hala orada. Sabit yerinde duruyor. O da yaklaştı arkadaşlar. Oğlum oraya saklanma, anlarlar. Lan fazla hareket etme. Beni de yakacağım, beni de. Lan beni de yakacaksın. Şu geminin olduğu taraftan geldiler sanırım. Evet, ilerliyorum, ilerliyorum, ilerliyorum. Burada saksının ne işi var? Allah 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 Allah. Handaşlar bulabilirler. Evet, bekleyeceğiz. Oh, adamın dikkatini çekecektir bu sarı şeyler. Kardeş yürü git, yürü git, yürü git, yürü git, yürü git, yürü. Evet, ok yedi ve dikkati dağılıp gitti. Yaşasın arkadaşlar. Oğlum girilir mi lan öyle manyak herif? Kaç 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 kaç. Beni fark etmedi. Yaşasın. Cidden beni fark etmedi. Handaşlar geldim. Herhalde onların çıktığı ada burası. Geldim şurada saklanayım. Daha beni bulamazlar. Oh be, muhteşem bir fikirdi bu. Artık daha bizi bulamazlar. 3 dakika boyunca istediğimiz gibi gezebiliriz buralarda. Hatta zıplayabiliriz. Meow.
Evet. En güzel demek ki saklanma yollarından bir tanesi saksı. Çünkü arkadaşlar küçük küçük olduğu için çok dikkat çekmiyor. Adamların arkalarından rahat rahat geçebiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar saklananların sayısı gittikçe azalıyor. Çünkü bulucular artıyor arkadaşlar. Avcılar diyeyim ya da ebeler diyeyim. Yalnız içimizden bir tanesi arkadaşlar gidip de ölürse, yani hepimizin yerini bildiği için direkt buraya dalacaktır. Lan oğlum dikkat çekmeyin lan. Eyvah. Eyvah. Evet arkadaşlar, domuz dikkatlerini çekti biraz. Ben sabit kalıyorum yine yerimde. Soğukkanlılıkla hareket etmem lazım. Evet, öldürdüler. Hayır lan, arkadaşımı nasıl öldürürsün? Hayır hayır, bana gelme, bana gelme. Kaç kaç. Başka saksı zannedebilir belki. <laughs> Arkadaşlar başkasının başını yaktım galiba aşağıda. Evet, başkasının başını yaktım gördüğünüz gibi. <laughs> Başkası benim yüzümden öldü. Şimdi şu arkadaş tam yukarı çıkarken ben aşağı ineceğim. Ki adam evet gidiyor, adayı terk ediyor. Daha yer değiştirmeme gerek yok. Bu arada mikrofona vurdum. Arkadaşlar gittim kendimi kurtardım. Arkadaşımın başını yaktım. Güzel bir taktikti. 6 kişi kaldık. Aynen 6 kişiyiz şu anda. Ve 1 dakika 10 saniye kaldı. 1 dakika 10 saniye sonra bitecek bu şey. Kurtulacağım yani. Rahat rahat bunlarla dalga geçebileceğim. Şöyle bakalım. Evet, bir kişi daha bu adaya geliyor. Gelme. Gelme adaya. Gelme adaya. Gelme adaya. Ulan gelme lan. Arkadaşlar ben yine kitimi hazırda tutayım. Evet, direkt aşağı düştü. Evet, beni fark etti sanırım. Yukarı tekrar çıkacak mı bilmiyorum. Çıkarsa direkt aşağı inme, inme, in. Kaç, kaç. <laughs> Arkadaşlar adam da delirdi biraz.
<laughs> Adama dünya turu arttırıyorum burada ya. Lan kafası karıştı. Çok güzel kafası karıştı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tam istediğim şey oluyor. Tam istediğim şey oluyor. Biraz da havaya fişek atabiliyor muyum? Atamıyoruz. Havaya fişek atamıyoruz. Çok güzel bir şekilde birinci oldum. Evet arkadaşlar, geldik son turumuza. Son turumuzda da bir çalışma masası olarak başladım. İlk turda oynadığımız haritadayım. Şimdi yukarı çıkarsam anlaşılırım. Yine saksı almayı düşünüyorum aslında. Var mıdır bir saksı? Varmış. Bir saksıya dönüşsek çok iyi olacak. Bu arada 6 saniye sonra başlayacak arkadaşlar. 6 saniye, 6 saniye. Evet, herhalde beni burada bir yerde görmezler ya. Ya umarım görmezler. Evet, başladı 6 dakikamız. Hey hacı, saklan saklan. Evet, bekliyoruz. İlk arkadaşımız öldü arkadaşlar. Aşağıda görebilirsiniz. Gerçi ben kapatıyorum şu anda. Evet, aramaya başladılar abi. Evet, ararlarken tabii ben burada göz önünden kaybolmuş oluyorum. Şöyle sağa sola bakayım. Bu arada şeyi alayım ben de. Baltamı alayım. Beni öldüremesinler. Evet, bir arkadaş burayı aramaya geliyor. Hayır, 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 hayır. Evet, çok güzel. Evet, geldi. 2 saniye baktı ve geri gitti arkadaşlar. Çok umursamadı yani. Evet. <laughs> Bir gitti, bak bak, saman adamı dövüyor. Sen o adamı nasıl döveceksin yani? Bu kadar strese değer miydi? Arkadaşlar etrafta şu anda kimse yok. Evet, geliyor bir kişi daha. Yürü git lan. Yürü git. Gelme, gelme, gelme. Heh, gelme. Abi bu kadar fazla kişinin geçeceğini hiç düşünmemiştim. Arkadaşlar önümdeki de TNT de şeymiş, bizdenmiş. İyi, en azından önümde birinin olması <laughs> daha iyi. Ben de dedim ne oluyor lan oyuna falan oldum bir. En azından bana vururken ilk TNT'ye vurur da hani TNT hareket eder, ben yine sabit kalırım. Belki oradan yırtarız ya da iki kişi saldırırız aynı anda. Bir saksı geçip duruyor.
Kaç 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 kaç, çaktırma kaç. Sabit kal, sabit kal. Evet arkadaşlar, böyle kalırsam ne kadar göz önünde olursak aslında o kadar dikkat çekmiyoruz. Dediğim taktik oldu ama arkadaşlar. Dedim ki önümdeki adama saldıracaklar, bana bir şey olmayacak. Şöyle bir bakayım. Allah. Allah. Allah, bizim arkadaşı öldürecekler. Yapmayın be ya, yapmayın be. Çocuğu nasıl kıydınız çocuğa? Lan şşt, höşt. Lan şşt, Allah, ben göze battım abi. Kaç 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 kaç. Hızlı bir kit aldım arkadaşlar. Basıyorum şu anda gaza. İçeri girdi mi? Kimsecikler yok. Burada da o kadar fazla saksı var ki. Adam umarım gelmez. Şöyle bakıyorum. Evet, etraf hala boş arkadaşlar. 2.3 ya da 30 diyelim. 2 dakika 30 saniye kalmış. 2 dakika 20 saniye kaldı. Abi çok heyecanlı ya. Evet, kimsecikler yok. Bu arada saklananlarla bulanların arkadaşlar sayısı eşit durumda. 8-8. Lan! Hızlan gidelim koçum. Allah, kaldık. Hayır. Aa arkadaşlar, ben de onlardan biri oldum ya. Evet, yok kimse. Vallahi yok yani. Evet arkadaşlar, saklananlar kazandı. Aslında ben de oyuna saklanan olarak başladım ama daha sonra avcı olarak devam ettim. Ebe olarak devam ettim ve bu şekilde bitti oyun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.